Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Garanti Bankası'nda pasaport harcı yatırma işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlere aktaracağız. Bunun için interaktif vergi dairesini kullanabilirsiniz. Buradan Garanti Bankası kartınızda yine pasaport harcını ödeyebiliyorsunuz. Onun dışında Garanti Bankası'nın ATM'den kartsız işlemler menüsünden kurum ödemeleri, harç ödemelerine girip buradan pasaport harcı ödemesini seçip buradan pasaport harcınızın ödemesini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Onun dışında tabii ki ne yapabilirsiniz? Garanti Bankası'nın mobil internet bankacını açıp menüden ödemeler kısmına kurum ödemelerinden pasaport harcınızı yatıracağınız kurumu seçip buradan pasaport harcınızı yine vadesiz TL hesabınız üzerinden ödemesini yapabilirsiniz. 444 0333 Garanti Bankası müşteri hizmetlerinden de konuyla alakalı destek alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.